Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Azerbaycan'dan tarihi Nahçıvan kararı lağvedilip Bakü'ye bağlandı. Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti Devlet Güvenlik Servisi'nin kaldırılarak yerine Azerbaycan Devlet Güvenlik Servisi Nahçıvan Genel Müdürlüğü kuruldu. Böylece Nahçıvan'daki güvenlik servisi doğrudan Bakü'deki merkezi yönetime bağlanmış oldu. Azerbaycan basınında yer alan haberlere göre, Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti Devlet Güvenlik Servisi lağvedildi. Kaldırılan birimin yerine Azerbaycan Devlet Güvenlik Servisi Nahçıvan Genel Müdürlüğü kuruldu. Bakü'ye bağlanmış oldu. Böylece Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti Milli Meclisi Başkanı'na bağlı olan Güvenlik Servisi doğrudan Bakü'deki merkezi yönetime bağlanmış oldu. Azerbaycan'a bağlı fakat kendi anayasası da bulunan Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti'nin iç yönetimini Meclis Başkanı üstleniyor.